Bugün herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Göktuğ'un evinde challenge çekmiştik. Hatta Abdü çekmişti, değil mi Göktuğ? İşte o videonun aynısının misafirde çekeceğiz. Adı Ramazan. Misafirimiz. Göktuğ bana kafayla gol atacak, Rövaşataşlar, tamam mı?
Arkadaşlar, ben bu sefer kameramanım. Arkadaşlar, bu sefer ben kameramanım. Alp Davçı hastalanmış, o yüzden ben geçtim onun yerine.
Evet arkadaşlar.
Hadi Göktuğ, başla.
İlk başta başta şey çekiyorum.
Güzel goldü arkadaşlar.
Şimdi kafa gol.
Boy.
Hayır, gol değil.
Boy.
Hayır. Şimdi de topuk. Gol değil.
Arkadaşlar. Uf, efsane rovaşatalar. Kafalar görüyoruz.
Gol.
Sana.
Benim topuk golü.
Gol değil.
Ya Mbappe. Arkadaşlar gördüğünüz.
Arkadaşlar bilerek Evet, hadi.
Hadi bir tane daha kafa gol.
Tamam.
Of. Kafa gol güzeldi. Ama olmadı. Arkadaşlar, kralımız burada. Musa.
Gol mü?
Hop.
Hayır, direkt. Direkt tam patladı.
Arkadaşlar, bu arada Fenerbahçe Galatasaray videosunu da sizlere çekeceğiz.
Galatasaray,
Haberlerini çekeceğiz, değil mi Göktuğ?
Galatasaray Fenerbahçe maçı olacak saat 7'de.
Evet arkadaşlar, ama biz bugün sizlere haberleri çekeceğiz bu videodan sonra.
Arkadaşlar 3 saat kaldı.
Saat kaç lan?
Saat 4.
Yok.
Hadi.
Bu kale de küçük.
Arkadaşlar, bu arada bizim takımdan çekiyoruz. Bazı takımlar hastalanmış, o yüzden gelmedi.
Gol şuraya.
Hayır. Hayır, orası sayılmıyor.
Hop.
Parmaklarım ucuyla. Bak gol yemiyorum. Ah! Dur bir.
Arkadaşlar, bu arada Göktuğ'un kanalına abone olmayın. Ay, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim videom
Arkadaşlar, bunun kanalının adı Musa Yiğit Kalender.
Musa Yiğit Kalender.
Bununki de Göktuğ Bedir.
Musa Yiğit Evet. Arkadaşlar adı Musa Yiğit Kalender. Ramazan ayı konuştuğumuz için duyamamışsınızdır. Hadi. Ah, kaleci.
Arkadaşlar bu arada
Gol gol.
Haydi sağlar.
İçeri aldı.
Tamam hadi.
Bir dakika, bakıyorum pozisyona tekrardan. Bakalım. Gol değil.
Aa!
Of.
Gol. Bu gol.
Tamam hadi bir daha kafalık. Ben kafalığı çok sevdim.
Arkadaşlar bu arada bir tane kafa ben atabilir miyim? Göktuğ gel kamerayı tut kardeşim.
Bir tane daha kafa atsın Göktuğ.
Al tut. Evet arkadaşlar, Göktuğ'a verdim ve şu an beni görüyorsunuz.
Oha, ağzımın içine gel.
Hadi hadi.
Bir daha.
Ver. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar Ramazan'ın YouTube kanalı Fenerbahçe Şampiyon 1907.
Biliyorlar Musa video eklediğimizde zaten. <laughs> Gol, gol mü?
Hayır.
Pozisyona bak, pozisyona bak.
Gol gol.
Hadi.
Hayır bak çizgi.
Çizgi mi gol mü?
Dur bakayım. Gol.
Gol. Hadi ver.
Çizgi. Oynamıyor.
Tamam gel gel hemen kesme, gel gel. Gel oğlum gel.
Kırdım. Evet. Bak böyle.
Arkadaşlar. Kırdı gördüğünüz gibi ama takılıyor.
Arkadaşlar şuraya bak.
Gol değil hadi. Of. Nasıl yaptın ya? Nasıl ya? Allah.
Şov yaptım size.
Şov mu şimdi o?
Arkadaşlar bu Musa şovda.
Allah. Bu da çekti. Aldı topu.
Ben atabilir miyim bir tane de?
Tamam hadi sen at bir tane.
Evet.
Ağzımın içine gelmiş. Geç sen kaleye.
Hayır.
Atamıyor.
Hayır.
Oh, kafam kale kafam. Oh.
Gol değil ki.
Hadi.
Tamam Göktuğ. Kameraya geri dönebilirim ben.
Ben de bütün golleri attım mı?
Evet.
Hadi bana şut çek. Kafa.
Az bir şey açı gösterin ya. Az bir şey açı gösterin amına.
Ne yapıyorsun?
Top burada.
Arkadaşlar. Ne yaptığımı anladınız.
Gol Sabri.
<laughs> Kaleyi.
Oğlum oynamayı mı unut? Musa bir de sen kamerayı tut. Gel Musa.
Dur be, bu da sonra değil.
Musa kamerayı tutacak. Musa gel kamerayı tut kardeşim.
Tamam ver.
Göko kaleye geç kardeşim.
Tamam.
Aa, burnuma vurdu ya kamerayı. Tut Musa.
Hiç
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Musa buraya gel ya. Kameraman yerini unuttum. Arkadaşlar. Arkadaşlar beni görün. Musa bana doğru dönmüşse beni görün. Bakın şimdi aslan gelecek. Lan oğlum. Bir dakika. Nasıl atacağımı unuttum. Aga be olmadı. Musa güzel çek.
Tamam.
Hiç kendisi video çekiyor.
Hayır.
Bakalım. Tamam. Of olmadı ya.
Kaleci Muslera kurtardı.
Lan. Oha oha. Ya bu çocuk rovaşa da çekeyim bir de sana.
Uy, 90'a koy. Arkadaşlar açıyı göstereyim.
Ne ara tutmaya başladı ya. Ben artık tutuyorum. Çocuğum normalde. Onu tutayım. Çocuk tutuyor. Arkadaşlar Tsubasa'ymışım. Öyle yani. Arkadaşlar Tsubasa.
Arkadaşlar bir de Travalli var. Ben Ramazan abimden öğrendim.
Evet arkadaşlar şimdi size Travella atacağım. Musa aşağıya koltuğa tutuyor. Travella atıyorsunuz şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar Ayaz Ramazan öyle hemen atma. Önce açıyı göster.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk ayağınızı böyle kaldırıyorsunuz, ondan sonra böyle vuruyorsunuz. Bak ben vurayım bir tane. Gol.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Ramazan'a gelmek istiyorsanız Ramazan hemen yolu tarif etsin.
Koş.
Arkadaşlar Göktuğ çok iyi kalecilik yaptı bugün, ben şaştım.
Aa, elim gitti ya. Arkadaşlar masayı vurdum.
Ben sadece Göktuğ'u çekiyorum ha. Arkadaşlar Galatasaraylı olan Göktuğ, Beşiktaşlı olan Ramazan. Ramazan o formayı neden giydi biliyor musun? Beşiktaş ağlasın diye.
Arkadaşlar yoruma sakın Fener ağlama yazmayın. Yazanı
Galatasaray havla yazın ya da Galatasaray havla yazmayın, Beşiktaş ağlama yazın.
Beni görüyorsunuz şu an.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Like, abone.
Yeter artık.
İzliyorsanız Like atmadan geçiyoruz.
Arkadaşlar takip de edebilirsiniz.
Aa, beşlik yedi.
Takip edebilirsiniz. Arkadaşlar böyle Hazreti Muhammed'in bir şarkısı vardı ya. Çok beğenmiştik değil mi?
Evet. Onu da paylaşacağız.
Neşeydi ya. Ne?
Onu da paylaşacağız. Aga be, olmadı.
Ramazan sana kırmızı kart, çok hızlı vuruyorsun. Biraz yavaş. Arkadaşlar bu arada adım Musa. Benim de YouTube kanalım var. Hatta 7 abonem var.
8'miş. Ben baktım 8.
Ha doğru 8 ya. Ramazan aşırtma yapıyor şu an Göktuğ. Ha vurdu 90'a gol. Gol.
Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum.
Göktuğ bir kameraya top atayım.
Geldim. Ne yaptınız lan ben yokken?
Hiçbir şey.
Bundan 5 tane oldu.
Like. Mükemmel kurtardı Göktuğ. Göktuğ prolaşmış iyice.
<laughs> Bak o tarafa gidiyor.
Ramazan kulağına bir şey diyeyim mi? Bak. Tamam mı?
He, onu biliyorum.
Biliyorum.
Aa! Şimdi ben
Şimdi dediğim şeyi yap.
yapamam çok.
Boş kale! İkinci pozisyon. Arkadaşlar bu arada Göktuğ devleşmiş.
Şimdi.
Arkadaşlar özür dileriz. Özür.
Arkadaşlar kamera düştü.
Lan nereye çekiyor?
La açıyor.
Lan.
Arkadaşlar kameramız düştü.
Uf, gol.
Gol değil, pozisyon tekrarı.
Ver.
Topa vurmuş. Vurur gibi yapmış.
Bak şey.
Aha, olmadı lan.
Kaleci kaleci yine kaleci.
Ben anlamışım.
Kafa gol. <laughs>
Sahne bizim baba.
Ramazan, videoyu kapatıyorum, 12 dakika oldu.
Kapatma oğlum şimdi.
Arkadaşlar, Ramazan'ın bir videosu var. O 23-22 aboneyi nasıl bulduysa.
Bak nereye bastım? Bir şey tıkladın mı? Kapattın mı lan? Kapattın mı, devam mı ediyor?
Devam ediyor.
Heh, tamam. Of ya.
Voley voley Göktürk devleşmiş Muslera. Şu an Fenerbahçe ağlıyor.
Arkadaşlar Fenerbahçeli burada.
Ama bir kendisi bunu alıyordu.
Of.
Arkadaşlar biraz böyle çekelim. Vurdu 90'a gol ve çiçek düştü.
Düşmedi. Düşüyordu ama.
Kaleci devleşmiş bugün. Ben bu kadar beklemezdim.
Ya abi yeter ya. Olacaksa
Ramazan çok sinirlendi bu duruma.
Ama böyle atamayacak.
Çıktı ben. Ya yeter.
Göktü diyor ki bana gol atamazsın, ben sana pek şart yaparım.
Altay gol atar. Gol lan. Abi.
Ağlama, gol değil, dışarı.
Olur.
Arkadaşlar buna like atmayın, abone olmayın dedi ki ananı dedi.
Arkadaşlar ya yaz. Ağzından kaçtı Musa, hemen öyle deme. Gol.
Gol değil.
Gol gol.
Değil.
Ya Musa ağlama ya. Lan lan. Gol değil. Lan.
Oo!
Yeter oğlum yeter. Hadi geç kaleye. Hadi geç. Uf. Arkadaşlar ben tutuyorum yine.
Şimdi ne çekeyim?
Topuk çektim. Ya topuk.
Uf, gol oldu.
Hadi sen bana kafayla çek.
Tamam.
Ben seni gol değil, gol mü?
Arkadaşlar bir saat sonra videoyu kapatıyoruz.
Sen bana sadece kafa.
Göko! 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 Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi el sallayalım size. Görüşürüz arkadaşlar.